Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla masa başında bir araya geldik. Banu Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Şu ara iş ve ev arasında mekik dokumak ve 5 yaşındaki kızımın ders okul dışı aktiviteleriyle ilgilenmekten başka bir hayatım 5 yıldır yok.
Aa, Allah bağışlasın.
<laughs>
Ay ne kadar güzel. Yani dışarıdan ne kadar güzel görünüyor diyebilirim.
Güzel.
Ne güzel. Peki onun öncesinde ufaklıktan önce ne yapıyordunuz?
Geziyorduk.
Geziyordunuz. <laughs>
İnanılmaz geziyorduk. <laughs> Ufaklık ve pandemi bir araya denk geldi. Onun öncesi bambaşkaydı.
Ha güzel ama iyi denk gelmiş yani zaten oturmanız gerekirken gelmiş hanımefendi.
Evet, evet. <laughs> Evet, evet öyle oldu.
İsmi ne?
İlke.
İlke.
Evet.
Ay Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Peki sizin adınıza eşiniz başvurmuş.
Evet, eşim başvurmuş.
Çünkü sizin cesaretiniz bir türlü toplanmamış.
Evet, toplanmadı. Toplanmadı ama buradayım.
Peki tamam, konu bitti sevgili izleyenler. Kapattık konuyu.
<laughs> Gördüğünüz gibi reddetmedim.
İyi, reddetmediniz tabii.
Ama hani onun bir takdiri rica ediyorum.
Biri yapınca da geldim diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Harika, çok güzel.
Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi, ben iyi bir izleyiciyim. Yani yarışma programı izleyicisiyim.
Çok güzel.
Yani 10 yıldan fazladır izliyorum zaten bu programı da. Çok seviyorum.
Harika.
Ekran başında mükemmelim ama dediğim gibi heyecanım beni bitiriyor. <laughs>
Durun bakalım neler yaşanacak canım. Ben ilk defa eksi olursa heyecanlanırız diye sohbet ettiğimiz asla olur mu canım?
Ona çalışmazsanız rica ederim.
Biz aynı takımdayız.
<laughs> Tamam.
Biz şu an Nazan Hanım'ı geçmeye çalışacağız sizinle.
Şaka yapıyorum.
Baktık eksiye gidiyor, üstünüze gelirim ama söyleyeyim.
Tamam, yok, çıtanın oraya konması <laughs> beni çok rahatlattı.
<laughs> Daha eksi ne ol? <laughs>
<laughs>
Peki ufak ufak başlayalım mı?
Buyurun.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yargı yolu kılavuzlarının bağlı oldukları meslek kuruluşu.
Yargı yolu kılavuzları.
Yargı yolu kılavuzu kimdir efendim? Yargı ile işte kimler çalışır?
Yargı adliye, adli, anayasa, avukat, baro.
Ha? Baro doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Bakalım. Yunan mitolojisinde ay tanrıçası.
Ay.
Evet.
Ay tanrıçası. Ay, hiç bunu bilmiyorum bence.
Biliyorsunuz, biliyor musun? Acayip biliyorsunuz hem de.
Gerçekten onun olduğunu bilmiyorum büyük olasılıkla.
Tabii tabii tabii.
Bir tane harf alayım.
Tabii tabii tabii. Bir tane harf verelim.
La, Li, Lima, Lena, Lia, Lydia.
Yo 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 yo.
<laughs>
Başka dillerde ayın karşılığı budur da.
Mah, o da değil. Harf alayım.
Harf verdik.
Lina, Lana, Lina, Lina.
Bir harfi tut. Ne? Deva uydurun.
Lina, Lino, Lini, <laughs> Lini, Lino, Line.
Hayır, Lina dediniz ya. Oradaki değiştirdiğiniz şeyi değiştirmeye.
Lina, Lena.
Devam.
E'yi değiştireceğim.
Ben onu kabul edemem.
La, Lana, Lena, Lona, <laughs> Luna, Lona,
Devam. Bir tane daha. Noktalısını söylediniz, noktasızı.
Luna.
Hayır işte o noktalı oluyor.
Lena. Noktasız. <laughs> Luna.
Luna doğru cevap. Aa.
Hay Allah. Beş harflerdeyiz. Tek kelime ve dilimize Çince'den geçmiş bir sözcük.
Muhteşem, tamam.
Bak inanabiliyor musunuz?
Ya.
Geleni görseniz bir de. Gelsin sorusu. Çince'den nasıl geçti acaba? Anadolu'lu ravioli.
Mantı.
Mantı doğru cevap. Bu mu bize Çince'den geçmiş ya? Allah Allah, görüyor musunuz? Çince'den mantı geçe geçe mantı geçmiş. Efendim ünlem anlamıyla sorduğumuz tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Acı, merhamet et, elini vicdanına koy anlamlarında kullanılan bir hitap sözü.
İnsaf.
İnsaf doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir sıfata ihtiyacımız var. Sevgili sıfat severler sizin için geliyor. Yaratılışın ve imkanların üstünde nitelikleriyle insanda hayranlık uyandıran. Aa, bu nokta nokta bir şey.
Efsane.
Daha basit düşünün.
Evet, imkanlar üstünde.
Aa, bu...
Harika. Harika.
Harika doğru cevap. Efendim altı harfli bir başka kelime soracağız size. Bu da yapım eki almış bir sıfat. İnanır mısınız? Sıfat severler yaşadı vallahi, arka arkaya sıfat. Hadi verin soruyu. Mecazen heyecanlı, coşku dolu anlamlarına gelen sözcük.
Demek ki almış.
Mecazen.
Heyecanlı, coşku dolu.
Evet.
Coşkulu, heyecanlı, yüksek.
Böyle ne denir? Çok böyle bir şey denir. Bana bakacağınız bir söyleseniz bir şey.
Söyle hiç çıkmıyor.
O değildi.
Harf alayım.
Harf verdik.
<laughs> Heyecanlı, coşku dolu. At, it, at.
Taraftarlar için çok denir. Nokta nokta taraftar.
Atarlı. <laughs> Ataklı, atikli.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım.
Ateşli.
Ateşli doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Efendim iki kelimeden oluşan soru kalıbında bir söz dizisi.
Soru kalıbı.
Evet, gelsin soru. Tabii ki lafı mı olur anlamında kullanılan bir söz.
Söz tabii ki lafım olur.
Aa
Olur mu? Ne olacak?
gibi bir şey değil.
Ne olacak? Ne olur?
Değil.
Tabii ki lafım olur. Bir harf alayım.
Bir harf verdik.
Bir harf daha alayım.
Almayın.
Almayayım mı?
Bileceksiniz oradan. Devam edin deminki gibi.
Ne demek?
Ne demek doğru cevap? Ben daha ne yapayım sevgili izleyenler? Yarışmacıya bileceğini ben söylüyorum artık ya. Boşuna harf alıyorsunuz.
Efendim yarışmanın ortasındayız. 3200 puanınız var. 1 dakika 15 saniye süreniz var.
Nasıl süre? İyi mi?
Yani dilimin ucuna geleni yayında olduğumuz için söyleyemem.
Tamam, peki.
Ama çok iyi sayılmaz. Pek hoş değil diyeyim.
Tamam, anladım ben.
Siz anlayın. Bayağı hızlanmamız gerekecek. <clears throat> İkinci 7 harfli kelimenizin sorusu gelecek. İki kelimeden oluşan yine kalıplaşmış bir söz dizisi soruyoruz. Bence bilirsiniz. Sakin düşünün. Gelsin bakalım soru. Gönle ruha ferahlık veren anlamında bir söz dizisi.
Ferahlık veren.
Yani böyle bir oh, ha?
Açıcı. İç açıcı.
İç açıcı doğru cevap. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağız yine. Editörümüz kalıplaşmış tabirlere doyamıyor bu turda. Gelsin bakalım. Mecazen günün geç ve karanlık saatlerinde sosyalleşmeyi seven kimseleri niteleyen söz dizisi.
Akşamcı.
Değil.
Gececi. Gecelik.
İki kelime.
Ha, söz dizisi.
Evet.
Gece. Gece, akşam doğru mu bunlar?
Evet, ilki doğru.
Akşam, gece.
Hayır değil. Gece.
Durdurayım.
Evet.
Gece.
Onu diyebiliyor muyuz ya? Okan Bayülgen'in programı vardı bu isimde.
Kuşu. Gece kuşu.
Ne? Gece kuşu doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Konuşurken gereksiz tekrarlanan söz.
Gereksiz tekrarlanan söz.
Evet, şey denir. Dile nokta nokta ol.
Pelesenk.
Pelesenk doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Batı kökenli bir söz. Gelsin bakalım. Ücretsiz ve gönüllü olarak taşınan yolcu.
Eşantiyon. <laughs> Ücretsiz ve gönüllü olarak taşınan yolcu. <laughs>
<laughs> Eşantiyon değil o ya. Allah Allah.
Ne olabilir? Harf alayım bir tane.
Harf alın peki alın. Alın, süre gidiyor.
Evet ama ücretsiz ve bir harf daha alayım.
Evet. Boşuna aldınız.
Ya ama ücretsiz ve gönüllü olarak taşınan yolcu.
Siz, aracı kullanan sizsiniz.
Evet.
Birini ücretsiz ve gönüllü olarak arabanıza alıyorsunuz.
Otostopçu.
Otostopçu doğru cevap. Var mıymış ihtiyacınız harfe?
Ama panik oluyorum, süre gidiyor işte.
Ama beni dinlemiyorsunuz.
Tamam, dinleyeceğim.
<laughs> Sanki yani ben veriyorum ipucunu da biliyorsunuz. Orada süre gidiyor falan yapınca sanki bir şeye yarıyor Banu Hanım. Şimdi efendim 19 saniyemiz var.
Kaç var?
Bir harf var alabileceğiniz ama onu alırsanız 4 saniye arttırmanız gerekecek.
Oh.
Dolayısıyla harf almadan keşke 3 sorumuz kaldı. Bunlardan ilki 9 harfli iki kelimeden oluşan bir kanatlı türü soruyoruz.
Kanatlı türü.
Evet, gelsin bakalım soru. Çil yavrusu gibi dağılmak deyiminde adı geçen eti için avlanan bir kanatlı türü. Çil.
Harf alayım.
Harf aldık zaten.
Sığırcık.
Değil. İki kelime.
Sığla kuşu. Bir şey kuşu.
Yani değil. Yenebilen bir kanatlı söyleyin.
Tavuk, horoz diyeceğim.
Evet deyin.
Horoz, tavuk ne var? Kaz, horoz, tavuk,
İkincisi. Hayır, ikincisi dedim. Değil. Tavuk.
tavus kuşu.
Hay, aa.
<laughs> Tavuk, ne?
Tavuk dedim. Niye tavus kuşu?
Tavuk, tavuk.
İkinci kelime tavuk.
Ha, ne tavuğu bu?
Heh. Söyleyin.
Dağ tavuğu.
Dağ tavuğu doğru cevap.
Şimdi harf hakkım bitti.
Bitti. Saniye olarak da şu an 7 saniyeniz var. Çünkü 4 saniye arttırmak zorundasınız.
Tamam. Kaç soru var?
2.
Tamam.
Yani demin 3'tü. Bir tanesini sordum Banu Hanım. Aslında basit bir soruydu ama bildim.
O kadar gittiyse.
<laughs> Allah'tan aklım yerimde sevgili izleyenler. Efendim 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Spordan geliyor soru. Aranız nasıldır?
<laughs> İzleyiciyim.
İzleyici olmanız yeter bunun için. Gelsin bakalım. Futbolda kural dışı bir hareketin penaltıyla sonuçlandığı alan.
Ceza sahası.
Ceza sahası doğru cevap. Efendim son sorumuz mastarla bitiyor.
3 harften yırttık.
Üç, yani o evet. Saniyeye bakıyorum, 6 saniyeniz var.
6 mı var?
6.
Hemen basarsam 5'te durursa olur, değil mi?
Tabii tabii, yani 6 saniye kullanabilirsiniz.
Ha, tamam.
Onun gibi ama harf alamıyorsunuz yani.
Evet.
Öyle düşünülebilir.
Direkt durdurmak mantıklı.
Gelsin bakalım soru. El içiyle bir şeyi düzler gibi yapmak.
El içiyle ütülemek, el içiyle bir şeyi düzler gibi yapmak.
Değil. Değil.
Düzeltmek.
Yani sadece böyle düşünmeyin. Yani eli gezindirmek gibi düşünebilirsiniz.
Eli gezindirmek. Gezindirmek.
Heh. Mesela öyle.
Sıvazlamak.
Sıvazlamak doğru cevap. Banu Hanım değdi mi o kadar başta ağlamanıza? Ay ben heyecanlıyım, ay eksiler, ay bilmem ne falan.
Ben 95 alınca ağlayan öğrencilerdenim galiba.
Gerçekten mi? Berbat, nefret ederim. Ama olsun, siz çok tatlı birisiniz.
Ben de.
<laughs> Gerçekten. 6 saniye farkla şu an gün birincisi oldunuz. Gayet de iyi bir puan aldınız. Çok tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Bakalım Azat Bey ne yapacak?
Bakalım.
Merakla onu bekliyoruz. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Gitmeyin. Hanımlar, beyler, Banu Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve Azat Bey geliyor.